Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane efsane videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda Buzz'ın yeni rozeti, büyük kutu ve mega kutu var. İlk önce direkt olarak şuradan bir Griff'e verelim bunu. elli ya yüzü. Sonra arkadaşlar Buzz'ın yeni emojisini açalım. Çok güzel bir emoji. Ben de çok sevdim. Büyük kutuyu açıyoruz. İçinden bir şey çıktı. Yok, çıkmadı. Şimdi mega kutu açıyoruz. İnşallah güzel bir yıldız gücü ya da aksesuar çıkar. Hadi. Çıksın. Hadi. Hadi. Neyse. Videoda yapamadık arkadaşlar ama çok güzel bir pinimiz var arkadaşlar.
I die, people stay alive.
Burada köpek emojisi var ve arkadaşlar bu emojiyi de ve buradan köpek emojisi, şuradan da böyle emojiyi tamamladık arkadaşlar. Buzz'ın yeni emojisi ve arkadaşlar Buzz'ımız, ay, Griff'imizi yükseltiyoruz.
Hey! Ka-ching! Refunds for everyone!
Evet, evet, evet. Dördüncü seviye oldu arkadaşlar Griff'imiz. Arkadaşlar şimdi Griff'imizi şey yapmaya çalışacağız.
Ooh, I have just what you need.
Çok güzel bir karakter olduğu için ben de aksesuar yapıyorum Griff'in. Ama arkadaşlar beş seviyede yapılıyordu.
Ooh, I have just what you need.
O yüzden şimdi hadi. Ben arkadaşlar oto basmamaya çalışacağım. Ne aldık? Bunu da aldık herhalde, aynen. Arkadaşlar o yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Ooh, you cost me a sale! I'll be right with you.
Aga ben de onu öldürmüştüm arkadaşlar ya.
Oh, another customer!
Ya. Hmm. Arkadaşlar şimdi yine tekrardan arkadaşlar Griff'imizi on seviye yapmaya çalışacağız.
Oh yeah, just keep buying.
Çok zor olacak ya. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyiz? Yaparız yaparız yani seviye de. Daha yirmi seviye bile yapabiliriz yani. yirmi seviye değil, yirmi seviye.
<laughs> Everything is fine.
Şimdi sen o yükü öldürdün. Ama sen dünyadaki en mal kişisin.
Cash only!
Hadi. Dünyadaki en mal kişi, en mal, en mal, en mal kişi. Allah, hayır, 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 hayır.
Ding, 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 ding!
Çok güzel.
<laughs> Everything is fine.
Çok güzel yani. Karlarına baksana. Öyle.
Abi neredesiniz? Hadi. Neredesiniz? Aha bir tanesini gördüm. Bu da.
Oh, I, I have the money. Don't worry.
Olduğu için Griff oyunun en iyi karakteri arkadaşlar. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz.
Everyone gets a two. You break it.
İnsan.
You bought it.
Arkadaşlar bakın şimdi hemen gösteririm size. Ama arkadaşlar on seviye oldu ve altı yüz yetmiş jetonumuz yıldız puanı var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine hala Griff oynayacağız. Aslında arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim. Buradan arkadaşlar hmm, seviye, birisine seviye basmak istiyorum. Çok güzel. Birilerine seviye basmalıyım. Biz şunu beş yok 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 Griffin oldu.
No, everything's for sale.
Diğer yıldız puanları nerede acaba? Burada üç yüz şey var. Burada Buzz'ın yeni emojisi var. Burada da beş yüz beş yüz. Bunu almalıyız da arkadaşlar yapamayız. Arkadaşlar ama bir üç maç daha atarım, sonra kapatırım videoyu. Yani kapatmayayım da.
Oh, another customer.
Arkadaşlar. Evet.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Evet. Evet. Sen de hayır. Sen de.
Cash only.
sekiz can. Money money money. All paid off.
Sweet smell of success.
Arkadaşlar. Allah P Allah P S Allah.
Cash only.
Ya hadi.
Uh, you know, just take it up with my accountant, please.
Lan beleş.
I'll be right with you. <laughs> You break it. You bought it.
Money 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 aha aha money money. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girmiştim ama şu anda maça hala maçtayım
Only the best deals. Don't touch the merchandise.
Evet, yani yanlışlıkla maça girdim ya ve yanlışlıkla videoyu başlattım arkadaşlar ama sonra
I'll be right with you. <laughs> All sales are final.
Neyse. Dora var burada. Bu arada baya, burada baya iyi. Arkadaşlar video çok güzeldi. Bu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Aslında videoyu durdurmaz. Bakın. Arkadaşlar Griff insan bu arada. Biliyorsunuz. Bakın şimdi. Hemen size detayı göstereyim.
Free coins!
Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar, Griff insan. Griff insan abi. Vücudu. Yani sen money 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 diyorsun da. Yani money'ni sik yani sik sikmesi nerede? Sen insansın. Griff boş yapma. Sen robot falan değilsin. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Hadi sizi seviyorum. Yani abone olmayı ve kanala da like atmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Bay bay.